Gofret atla. Otur. Gofret atla.
Bravo!
Nazik nazik.
Bravo!
Ay kıyamam.
İşte bu be.
Nazik nazik.
Gofret bir daha.
Heh.
Ay.
Bravo! Bravo!
<laughs> Ya Gofret'le biz çok benziyoruz vallahi bak. Ben de sporu böyle yapıyorum biliyor musun?
Otur. Gofret.
Aranız çok iyi.
Evet.
Huysuzdan da olur mu bazen?
Bazen.
Niye, neye sinirleniyor?
Mesela biz bir şey yersek ona vermezsek.
Aa.
Bozuluyor. Bozuluyor mu?
Ona ben de sinirlenirim canım, o ne demek.
Bu kız mı erkek mi?
Erkek. Gofret.
Ama çok maço bir tip değil galiba.
Maço değil. Evet.
Bebek daha ondan.
Evet ondan. Surata bak.
Büyüyünce maço olacak inşallah.
Hiçbir dediğini yapmayacak gibi de durmuyor mu abi şu an? Böyle hissiyat olarak.
Şu an
Hakikaten Almira bir şey yaptırabilirsen şaşıracağız.
Tamam.
Ee, mesela sen koş dediğinde koşuyor mu evde falan gerçekten? Daha önce koştuğunu hiç hissetmedim ben de o yüzden.
Koşturabilirim isterseniz.
bir de- denesene bir.
Bir ben hızlanmasını, hızlanıyor mu yani bu?
Bir, bir, bir görelim koşacak mı?
Yani sadece düz koş, düz koşulara başlasın bir.
Gofret. Gofret. Gofret.
Ama yormayalım istersen.
Gofret.
Yok.
Gel. Koş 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 koş.
<laughs> Koş.
Gel.
<laughs> Ya bak, daire. Şu an hızlı yürüyor, ben sana söyleyeyim. Tam böyle dört nala koşması var mı bu?
Rolanti, rolanti de gidiyor.
Ya nefismiş. Gerçekten bayıldım.
Gofret'e bak sen ya.
Eser al masaya al ya masaya.
Gofret eğer... Gel. Gofret eğer şu dünyaya köpek olarak gelseydim sen olurdum. Biliyor musun? Bir bak ya. Seviyorsun değil mi böyle yatayım, çok iş olmasın.
Aa, korktum.
He? Çok koşturmasınlar.
Ürktü.
Gofret.
Yok yok.
Gofret. Yok. Yok. Hı.
Yani seni böyle bir kapacakmış gibi bir hali var mı?
Ya nefis ya. Rahat mısın şu an? Ya azıcık bıraksak uyuyacak gibi duruyor. Nefis ya.
Getir ki Murat'a doğru getirsene Murat'a doğru.
Bana, bana doğru.
Murat.
O kımıldamayacak zaten.
Dur.
Kork korkuyor mu şu anda Almira?
Bir gerildi sanki Almira ha?
Biraz tedirgin mi?
Gofret.